Merhabalar. Renault markasının binek araç sınıfında yer alan sekiz modelinin versiyon bazlı iki bin yirmi dört Eylül ve Ekim karşılaştırmalı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Clio Evolution bir nokta sıfır T C E, doksan beygir gücü, benzin, Xtronic. Eylül fiyatı bir milyon yüz seksen dört bin dokuz yüz T L. Ekim fiyatı bir milyon yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L. Tekno Esprit Alpine bir nokta sıfır T C E, doksan beygir gücü, benzin, Xtronic. Eylül fiyatı bir milyon üç yüz on sekiz bin T L. Ekim fiyatı bir milyon iki yüz seksen beş bin T L. Tekno Esprit Alpine bir nokta altı, E-Tech Full Hybrid, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, Smart Multimode. Eylül fiyatı bir milyon beş yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L. Ekim fiyatı bir milyon altı yüz altmış beş bin T L. Taliant Joy bir nokta sıfır, T C E, doksan beygir gücü, benzin, Xtronic. Eylül fiyatı bir milyon on bir bin T L. Ekim fiyatı bir milyon doksan bin T L. Megane Sedan Touch bir nokta üç, T C E, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. Eylül fiyatı bir milyon beş yüz on yedi bin dokuz yüz T L. Ekim fiyatı bir milyon beş yüz kırk altı bin dokuz yüz T L. Touch bir nokta beş, Blue D C I, yüz on beş beygir gücü, dizel, yedi ileri otomatik E D C. Eylül fiyatı bir milyon altı yüz yetmiş bir bin dokuz yüz T L. Ekim fiyatı bir milyon yedi yüz bin T L. İkon bir nokta üç, T C E, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. Eylül fiyatı bir milyon altı yüz yirmi bin dokuz yüz T L. Ekim fiyatı bir milyon altı yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L. İkon bir nokta beş, Blue D C I, yüz on beş beygir gücü, dizel, yedi ileri otomatik E D C. Eylül fiyatı bir milyon yedi yüz yetmiş dört bin dokuz yüz T L. Ekim fiyatı bir milyon yedi yüz seksen iki bin T L.
Megane E-Tech. Tekno. Elektrikli, yüz altmış kilowatt, iki yüz yirmi beygir gücü, otomatik. Eylül fiyatı bir milyon altı yüz kırk bir bin T L. Ekim fiyatı bir milyon altı yüz kırk bir bin T L. İkonik. Elektrikli, yüz altmış kilowatt, iki yüz yirmi beygir gücü, otomatik. Eylül fiyatı bir milyon yedi yüz yetmiş bir bin T L. Ekim fiyatı bir milyon yedi yüz yetmiş bir bin T L. Yeni Captur. Tekno. bir nokta üç, mild hibrit, yüz altmış beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. Ekim fiyatı bir milyon beş yüz doksan beş bin T L. Esprit Alpine. bir nokta üç, mild hibrit, yüz altmış beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. Ekim fiyatı bir milyon altı yüz doksan beş bin T L. Esprit Alpine. bir nokta altı, E-Tech Full Hybrid, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, çok modlu otomatik. Ekim fiyatı bir milyon dokuz yüz bin T L. Yeni Duster. Evolution. bir nokta sıfır, Eco G, yüz beygir gücü, benzin ve L P G, altı ileri manuel, dört çarpı iki. Eylül fiyatı bir milyon iki yüz kırk dokuz bin T L. Ekim fiyatı bir milyon üç yüz kırk beş bin T L. Evolution. bir nokta altı, E-Tech Full Hybrid, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, çok modlu otomatik, dört çarpı iki. Eylül fiyatı bir milyon beş yüz otuz bin T L. Ekim fiyatı bir milyon altı yüz elli bin T L. Evolution. bir nokta iki, Mild Hybrid Advanced, yüz otuz beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, dört çarpı dört. Eylül fiyatı bir milyon beş yüz seksen bin T L. Ekim fiyatı bir milyon yedi yüz bin T L. Tekno. bir nokta altı, E-Tech Full Hybrid, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, çok modlu otomatik, dört çarpı iki. Eylül fiyatı bir milyon beş yüz yetmiş bin T L. Ekim fiyatı bir milyon yedi yüz bin T L. Tekno. bir nokta iki, Mild Hybrid Advanced, yüz otuz beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, dört çarpı dört. Eylül fiyatı bir milyon altı yüz yirmi bin T L. Ekim fiyatı bir milyon yedi yüz elli bir bin dokuz yüz T L.
Austral. Tekno Esprit Alpine. bir nokta üç, mild hibrit, yüz altmış beygir gücü, benzin, otomatik. Eylül fiyatı bir milyon sekiz yüz elli altı bin T L. Ekim fiyatı bir milyon dokuz yüz kırk altı bin T L. Tekno Esprit Alpine. bir nokta iki, E-Tech Full Hybrid, iki yüz beygir gücü, benzin, otomatik. Eylül fiyatı iki milyon yüz otuz sekiz bin T L. Ekim fiyatı iki milyon iki yüz elli üç bin dokuz yüz T L. Yeni Rafale. Esprit Alpine. bir nokta iki, E-Tech Full Hybrid, iki yüz beygir gücü, benzin, multimod otomatik. Ekim fiyatı iki milyon altı yüz elli bin T L.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.